Isparta'da size bir imkan verilseydi ve hizmet etme noktasında her türlü yetkiniz olsaydı Isparta'ya ne yapardınız?
Evet. Evet. Vallahi ne bileyim yani şu anda ben bir eksik görmüyorum. Belediye başkanımız şahane çalışıyor gördüğüm kadarıyla. Yer altındaki tuvaletleri yukarı çıkardı. Her taraf pırıl pırıl. Adam mükemmel çalışıyor. Kirazlıdere'yi görüyorsun. Git de bir bak bir. Harika. Gelen giden doluyor yani. Doluyor taşıyor. Pazar, cumartesi yani. Bir eksik göremiyorum ben. Allah bin kere razı olsun. Destekliyoruz yani.
Peki.
Başdeğirmeni. Teşekkür ederim. Başka diyecek hiçbir şey bulamıyorum. Sağ ol.
Size bir yetki verilmiş olsaydı, yani bir belediye başkanı olsaydınız, şu şu hizmetleri de yapardım, şunlar eksik kaldı dediğiniz bir şey var mı?
Evet. Valla şu an için yol hizmeti yapılsa daha iyi olur. Yani ya o asfaltlar şey halinde onların yenilenmesi daha iyi olur şu an için.
Yol derken, yani diyorsunuz mahalle ve caddelerdeki yolların yenilenmesi gerekiyor diyorsunuz.
İlk etapta yol yapılsa daha iyi olur. Tabii. Yani evet.
Eskidiği için mi?
Tabii eskidiği için arabalara zarar veriyor. O yüzden yenilenmesi gerekiyor.
Bunun dışında öyle bir hizmet aklınıza gelen var mı mesela? Sosyal donatı olur. Başka
Valla şu anda öyle aklıma gelen herhangi bir şey yok. İlk göze görünen olarak şey var, yollar var, kaldırımlar var.
tamamıyla şey diyor. Yollar.
Çevre düzenlemesi diyelim daha şeyi. Ama öyle bir değişik şey proje aklıma gelmiyor.
Peki, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Trafik başta bir sorun oldu Isparta'da. Bu yollar nasıl genişler, ne olur onu bilemiyorum. Çok kötü yani. Bence yol sorunu başta. Diğer konularda şuralar falan işte merkez yani yıkıldı, ne zaman biter, ne olur daha birkaç senesi var diyorlar. Tam Isparta'nın merkezleri. Buraları bir an önce bitirsinler yani. Hizmete girsin.
Görüntü kirliliği yok olsun diyorsunuz.
Vallahi yok olsun. Bir de buralar artık bizim ta doğduğumuzdan beri alışa geldiğimiz yerler yani mesken diyelim Isparta'nın.
Peki bu restorasyon sizce uygun mu değil mi?
Vallahi çok seneler oldu.
Evet.
Şimdi bitince uygun olup olmadığını göreceğiz yani.
Göreceğiz.
Nasıl bir şey çıkacak <laughs> piyasaya ortaya. O zaman göreceğiz. Yani başka belediyeden öyle bir şikayetimiz yok.
Yani ben şunu merak ediyorum. Siz belediye başkanı olsaydınız ben şunu yapardım diyeceğiniz yol dışında başka bir şey var mı? Hizmet var mı mesela?
Vallahi yani vatandaşa yani işine yarayacak o zaman tabii ne olabilir ne olur hep görüşülür, konuşulur. Şu anda bir şey diyemiyorum yani. Parklar, bahçeler falan bu belediye başkanı her tarafı bakıyor, güzelleştiriyor. Yani ne bileyim bir şey diyemiyorum o konuda ya. Ne bileyim bilmediğim için. <laughs> Olamayacağım için belediye başkanı.
Soruyu biliyorsunuz.
Evet.
Isparta'da belediye başkanı olmuş olsaydınız Ispartalı'ya nasıl bir hizmet sunardınız?
Şimdi ben kendim de basın mensubuyum. Diğer büyük şehirlerin çoğuna gidiyorum, görüyorum. Küçük iller olsun veya büyük şehirler olsun sonuçta. Ama Isparta belediyecilik olayında bence sosyal belediye değil. Mesela atıyorum belediye, Isparta Belediyesi sosyal olarak ne yapmış, ne hizmet yapmış? Yani bir tuvalet yapmakla veya bir biraz evvel sorduğunuz restorasyon yapmakla bence sosyal belediyecilik olmuyor. Mesela örnek veriyorum. Belediye otobüslerinin denetimi belediyede. Hangi otobüste engelli rampası var? Veya engelli nasıl biniyor? Veya belediye telefon açtığımız zaman ulaşacağımız kimse bulabiliyor muyuz? Veya dönüşü bulacak kimse var mı? Yok. Ama ondan sonra der ki işte bizler sosyal belediyeyiz. Bence sosyal belediye falan yok burada ya. Yani diğer belediye kıyasladığın zaman.
Isparta'ya tramvay.
Tramvay.
Tramvay hattı olmazsa Isparta bu şekilde ulaşım çok zor. Araba sayısı çok fazla. Belediye otobüslerimiz büyük. Başka şehirlerde bir minibüsler var. Ama bizde belediye otobüsleri var. Zaten kişi başına araba sayısı ortalama bir ailede iki araba düşüyor deniyor Isparta'da. Yani Isparta'ya göre gerçekten araba sayısı çok fazla. Bunun bir formülünü bulmaları gerekiyor.
Hafif raylı sistem bir an evvel gelmeli diyorsun.
Bir an evvel gelmeli gerekiyor ve artı olarak yeni yapılan hastanenin oraya alt geçiş yapıldı. O alt geçişin yapılışı bile yanlıştı. O alt geçiş direktmen oradan değil de hastanenin altından çıkıp DSİ'nin oradan köşeden ışık karayollarının oradan çıkması gereken alt geçidi oradan geçirdiler.
Karayollarının
Oradan hiçbir anlamı özelliği kalmadı. Araba oradan çıkıyor. Saat 4.30-5 oldu mu sabah 8'de veya akşam 4.30-5'te oradaki trafik sıkışıklığı haddinden fazla oluyor.
hastane önünde.
Hastane önünde. Araç yol vermiyor, ceza yiyor. Yaya aracı dinlemiyor. Her türlü sıkıntı var.
Yani sizin gözünüze çarpan ulaşım.
En ulaşım.
Peki, teşekkür ederim.
Isparta ulaşım düzelirse her şey rayına yavaş yavaş girer.
Peki, teşekkür ederim.
Ben teşekkür
Yapılması gereken her şeyi yapıyor. İşte en azından şu güneş santralleri olayları var ya.
Evet.
Onlar güzel bir şey. Elektrik olarak zaten sokak lambalarının borçlarını büyük benim bildiğim kadarıyla belediye ödüyor. TEDAŞ'ı ödüyor. Bizlerde bir herhangi bir şey yok. O yatırım yapması güzel bir şey.
Şu anda yani belediye başkanımız olarak söylüyorum. Biz memnunuz, bir sıkıntısı yok yani.
Yani sizin şu an ben olsaydım şunu yapardım diyeceğiniz hiçbir hizmet gelmiyor mu aklınıza?
Şu an valla belediyecilikte normalde ne düşünü yapılması gerekir normal şartlarda? Yol, işte suyla ilgili, kanalizasyon, bunları yapmak istiyor. Zaten bunları şu anda yapıyor. Alt geçit olarak da yapıyor.
Evet.
Yani belediye olarak yapılması gerekenleri yaptığı için daha önceki dönemleri sorsaydınız o zaman cevap verirdim. Bunlar bunlar yapılması gerekiyor ama şu anda yaptığı için memnunuz.
Evet.
Herhangi bir çok aklıma gelen fazla bir şey yok yani.
Peki, teşekkür ederim. Olsa, belediye başkanı olsanız mesela hemen ilk etapta yapacağınız hizmet ne olurdu? Eksik gördüğünüz bir şey var mı Isparta'da?
Eksik gördüğümüz. Valla şu an için zaten yapılanlar yapılıyor.
Hı hı.
Mesela en azından bizim bak şu anda kaldırımımız yapıldı.
Evet.
Ondan memnunuz.
Genel anlamda bir eksik gözünüze çarpıyor mu? Ya başkan şunu da yapsa çok çok iyi olacak dediğiniz bir şey var mı?
Ya şu anda gördüğümüz, gözlemlediğimiz elinden geldiği kadar yollarımız, asfaltlarımız yapılıyor. Onları görüyoruz. Çevre temizlik anlamında onlar yapılıyor, onları görüyoruz. Yani şu anda eksik olarak hani illaki bir şey bulmak için eksik aramaya gerek yok. Hani elinden geldiği kadar bir şeyler yapılıyor.
Yoksa da yoktur tabii ki.
Tabii yani şu anda hatırlayabildiğim, aklıma gelen hani bunlar.
Hı hı. Hı hı.
Yani şu anda bir eksik hani aklıma gelen bir şey yok.
Belediye başkanı siz olmuş olsaydınız hangi hizmeti ivedilikle yapardınız? Eksik gördüğünüz bir şey var mı belediyecilik anlamında daha doğrusu? Sorun bu.
Bir anda aklıma gelmedi. Ben daha önce semt sahaları istemiştim, yaptı.
Evet.
Onu çok beğeniyorum, çok istemiştik. Hatta bu parklara bu hep bisiklettir, şudur budur değil de çocukların baskette oynayabileceği yerler de olabilir demiştik. Parkların daha çok olması isterim yani.
Sadece bu var yani gördüğünüz.
Yok, aslında çoktur da şu an aklıma gelmiyor. Siz bir
Aklınıza gelmiyor. Ulaşım konusunda bir sıkıntı var mı mesela Isparta'da? Ben hatırlatmaya çalışayım size.
ulaşım konusunda ben bir sıkıntı çektiğimizi zannetmiyorum.
Trafik sıkışıklığından bahsediyorum.
Oo, o biraz da bireysel hatalar. İyi ki bana tuttun bunu. Bu biraz bizim elimizde. Ben de araç kullanıyorum. Fakat sürücülere baktığımızda ne olur yalvarıyorum yani böyle kırmızı ışıkta geçerken yeşil ışığı gördüğünüzde sadece kendinizi ayarlamayın. Arkanızı ayarlarsanız çok daha seri bir şekilde bu sorunu hep beraber çözeceğimize inanıyorum. Belediyenin tabii ki alt geçitler, üst geçitler yapmasını her zaman isteriz. Ama nereye derseniz onu da başkanımız bilecek ve şehri yönetenler daha iyi bilecektir.
Evet.
Şu anda memnun gibiyiz.
Çok teşekkür.